Büyük Plan kanalından selamlar. Yunanistan'da İsrailli turistlere karşı düzenlenen eylemler yirmi beş noktaya yayıldı. Atina merkezli İsrail yanlısı Manifesto gazetesi, eylemcileri Türkiye ve Katar'dan fon almakla itham etti. Yunanistan'da soykırım destekçisi İsraillilere yönelik protesto dalgası ülke geneline yayıldı. Yaz tatili için Yunan adalarına tur düzenleyen İsraillilere yönelik yirmi beşten fazla noktada İsrail karşıtı gösteri düzenleneceği duyuruldu. Pelion Yarımadası'ndan Rodos ve Girit'e kadar uzanan geniş coğrafyada İsraillilerin protesto edileceği bildirildi. İsrail gemisi Crown Iris'in Pelion Yarımadası'ndaki Volos şehrine varışını protesto etmek için Filistin yanlısı bir grup eylem düzenliyor. Geminin limana yaklaştığı yedi Temmuz Perşembe akşamı Volos sahilinde gösteriler start aldı. on üç Ağustos sabahı başka gösteri düzenleneceği duyuruldu. Organizatörler, Yunan hükümeti ile İsrail devleti arasındaki turistik, ekonomik ve askeri ilişkiler olarak tanımladıkları olguya şiddetle karşı çıkıyor. İsrail gemisinin gelişiyle ilgili beklenen protestolar, Filistin yanlısı faaliyetlerde bulunan Telegram gruplarında canlı çevrimiçi tartışmaya yol açtı. Protesto gösterileri İsrail kamuoyunda yani Yunanistan Türkiye mi oldu şeklinde yankılandı. Atina merkezli İsrail yanlısı Manifesto gazetesi, eylemleri eleştiren bir haber yayımladı. Haberde, B D S Yunanistan boykot, yatırımların geri çekilmesi, yaptırımlar üyeleri, öğrenci birlikleri, kolektifler ve aşırı sol cepheler, Filistinlilerin hakları adına sözde İsrail karşıtı mitinler düzenliyor. Ahlaki erdemin talihsiz bir başka gösterisi, arkasında ise iyi bağlantılara sahip, uluslararası ve yeraltından finanse edilen, net hedefleri olan bir propaganda ağı var. İsrail'in şeytanlaştırılması ve kamuoyunun sözde ilerici bir kılıfla giydirilmiş antisemitik söylemlere alıştırılması denildi. Yunanistan'ın her karışında İsrail'i protesto eden B D S aktivistlerinin Türkiye, Katar ve İran'ın devlet mekanizmaları tarafından desteklendiği iddiasına başvurulan haberde, uluslararası kaynaklara göre, B D S doğrudan veya dolaylı olarak Katar, Türkiye ve İran'ın devlet mekanizmalarından destek alıyor. Aynı zamanda, insani çalışma için devlet veya topluluk fonları alan Avrupa'daki bazı sivil toplum kuruluşlarının, kaynakları açıkça propaganda niteliği taşıyan eylemlere aktarmakla suçlanıyor denildi. Gazze'deki soykırımın ciddi çatışma olmayıp demokrasi ile karanlık arasında bir savaş olduğu şeklinde skandal ifadelere yer verilen İsrail yanlısı haberde şu satırlara yer verildi: on Ağustos'ta görülecek manzara yalnızca Sintagma Meydanı'nda ve diğer otuz kadar şehirde açılacak birkaç pankart olmayacak.
Yunan devleti ve liberal kimliği için başka bir dayanıklılık sınavı olacak. Bir Avrupa başkentinde, antisemitizmin sınırlarına dokunan mesajlar içeren afişlerin serbestçe dolaşması kabul edilemez. Demokratik bir devletin, cihatçı destekçileriyle eş tutulduğu bir kamu söylemi olamaz. on Ağustos, Yunanistan'ın nasıl bir duruş sergileyeceğini göstermek için iyi bir fırsattır, demokrasiyle, müttefikleriyle, karanlığa karşı ışıkla.